Hepimizin her hafta, her gün, her yayında konuştuğu, konuşmak zorunda oldu.
Takip ettiği. Bu arada sizin yorumlarınız özellikle takip ediliyor biliyorsunuz değil mi? Sosyal medyada altın yorumlarınız çok merak ediliyor ve seviliyor.
Estağfurullah. Estağfurullah. Teşekkür ederim. Valla elimizden geldiğince işte kendi mesleğimiz ölçüsünce ve kendi bakışımızla yıllardır, hatta 2014'ten beri ben altın öncelikleyen biri olarak 11 sene olmuş. O günden bugüne, özellikle de pandemi öncesi dönemden bugüne altın grafiklerinin geldiği nokta belli. Fakat bugün bir miktar farkındaysan %1'lik bir geri çekilme var. Şimdi bak bu da bir korelasyon farklılaşması. Hani dolar endeksi yükseldi, altın düştü diyemem.
Evet.
Yani nereye yükselmişti altın düşmüş? 97 civarında bir dolar endeksi altını baskılamaz. Altın zirveleri gördükten sonra 3500 dolarda gözde. İran-İsrail sürecinde en fazla nereye gelebildi? 3450'lere değil mi? Biz burada temkinli olunmasını önermiştik alım noktasında. Yani alacaksanız buralar değil. Yeni özellikle elinde tutanlar tutabilir uzun vade. Riske karşı ya da getiri anlamında ama burası değil. Alım için şu bölgeyi potansiyel gördüğümüzü haftalardır söylemeye çalışıyorum. Neresi orası? Henüz görmesek de aşağıda 3000, 3300 bandı içinde kademeli bir bölge var bak. Burası trendin de değişeceği alan. Değişecekse eğer. Burası kırılmadan altında trend değişmez. Bu bir. İki, her geri çekilme, bak özellikle iki tane önemli seviye var. 5 haftalık, 13 haftalık. 3330. 13 haftalıkta 3275. Yani 3250-3350 bandı kabaca. Bu bant içinde kalmaya başladı. Bu bant üzerinde en fazla gidebileceği yer şimdilik 3450'ler. 3350 üzerinde güç kazandıkça. O da bir tepki olarak kalıyor, satış yönünde kullanılıyor. Fakat fiziksel tarafta talepte bir eksiklik yok.
Evet.
Alım devam ediyor. Bu ne demek? Bana göre aşağı FED toplantısına kadar ve FED toplantısından sonra aşağı geri çekilmeler 3000 stoplu alım yönünde ons altın tarafında kullanılacaktır. Gram altında grafiğimiz yok bugün ama haftaya olsun. Ve altın S1 grafiklerini de haftaya verelim. Özellikle geri çekilmeler 4000 civarına, 4000-4100'lere, hatta oranın altı bir potansiyel oluşursa iyi bir alım bölgesidir yatırımcımız için. Hatırlatalım ama buralar alım değil, trade bölgesidir.
3500 geçilmedikçe bir kez daha hatırlatalım.
Şimdi bir başlık ekleyebilir miyim size müsaadeniz varsa?
Lütfen.
Sevgili yönetmenim Ali Can'dan da rica edeyim. Altındaki long ve short pozisyonlara ilişkin bir grafik paylaşmak istedim. Hep kurumsal yatırımcı ilgisini konuştuk burada.
Harika. Harika.
Orada tabii küreselde merkez bankaları Hindistan, Çin, Rusya, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, hatta işte Euro'nun payını geçmişti değil mi altının payı? Geçtiğimiz haftalarda konuşmuştuk.
Konuşuldu. Biz konuşmadık. Lagarde söyledi ve Avrupa Merkez Bankası'ndan geldi bu söylem.
Evet, dolayısıyla altına yoğun bir ilgi vardı. İşte siz bahsettiniz, fiziksel tarafta da yoğun bir ilgi vardı. Şimdi burada bir miktar fikir ayrılığı var ama yine ağırlıklı tarafa baktığımızda yeşiller long pozisyonlar, kırmızılar short. İşte yatırım fonları, kurumsal yatırımcı ve bireysel yatırımcılar nezdinde ağırlıklı long pozisyonların hakim olduğunu görüyoruz. Geçtiğimiz hafta yatırım fonları bir miktar long pozisyonlarını kapattı, short pozisyonları biraz artırdı. Midas'ın analiziydi bu arada. Kurumsal yatırımcılar nezdinde zaten long pozisyonlar artış göstermeye devam ediyor. Sadece yatırım fonları üzerinde, yatırımcı fonları üzerinde biraz short pozisyonların geçtiğimiz hafta artış gösterdiğini takip ettik. Ama ağırlıklı yine long pozisyonlar yükseliş bekleyen yatırımcı devam ediyor sanki.
Kesinlikle bireyselde öyle. Ama bu muhtemelen sevgili çok önemli bir bilgi. Teşekkür ederim. Ama bu bir tablo neyi gösteriyor? Bize trade'i gösteriyor. Yani altın kontratlarındaki işlem pozisyonlanmasını gösteriyor. Altın talebini buradan okuyamayız. Sadece kontratlar üzerinden piyasanın düzeltme süreci içinde daha etkin olacağını şu alan bize gösterir. Evet. Şuradaki short pozisyonlar artıyor. Kurumsalda yavaş yavaş kademeli bir şekilde. Ama hala bak long pozisyon ağırlıkta. Dolayısıyla burada eğer %50'ye 50 geliş oluşursa, yani kurumsal yatırımcılarda short pozisyonlar artış gösterirse, bir de dünya ölçeğinde de bakmak lazım ETF tarafında ve sadece kontrat bizi yanıltabilir. Çünkü altın kontratlarının fiziksel teslimatı yok.
Bu arada bunlar CFTC'nin yani Emtia Vadeli İşlemler Komisyonu'nun paylaştığı rakamlar.
Global bir eyvallah.
Global cephede.
O biraz daha anlamlandırır grafiği. Teşekkür ederim ama şu oran önümüzdeki dönem artarsa bu altın fiyatlarında baskı anlamına gelir.
Evet.
3000'i görmek ister trade edenler. Hazır pozisyonu açmışsa, şurada pozisyonlanma başladıysa buraya bakmaz. Hele burası hiç büyük yatırımcılar için.
Bu arada o dediğiniz işlemleri geçtiğimiz hafta yatırım fonları gerçekleştirmiş. Yani long azalmış ama short pozisyonlarının artış gösterdiğini geçtiğimiz hafta biraz takip ettik.
Aynen yatırım fonlarının bir miktar başlamış, kurumsalda da başlamış. Eğer burada 50-50 bölgesine geldiğimizde, hatta biraz shortlar arttığında muhtemelen dibi bulmuş olacağız.
Tablo değişebilir.
Dibi de bulmuş olacağız. Tekrar yukarı yönlü ihtimal artacak. Ama şu an trade ve aşağı yönlü baskının gelme ihtimalini belirterek bu grafiği seninle birlikte paylaşmış olduk. Eline sağlık.
İyi getirmişsiniz.
Sizin yorumlarınıza sağlık. Şimdi S&P 500'de bu çeyrekte %24'lük 25'lik getiriler var dedik. İşte orada değer kaybeden hisseler de vardı. Dün de böyle teknoloji tarafında muhteşem edildi. İşte Musk'ın hissesi zaten baskıladı biraz orayı. Bir miktar baskı, %1'lik bir geri çekilmeyi gördük ama %24 yukarı gitmiş bir S&P 500 borsası. Ama siz dediniz ki S&P 500'den ziyade ben işte tahvillere bakmaya çalışırım. Orada piyasadaki reel anlamda durumu temsil eden işte Amerikan tahvilleri olabilir. Çok farklı bir reaksiyon olduğuna söz ettik değil mi orada?
Kesinlikle.
Bir bakalım S&P 500'e.
Neden? Neden? Tahvil diyorum. Tahvil demek benchmark, faiz demek. Faiz demek eşittir finansal sistemde, borsa tarafında analiz yaparken, temel analiz yaparken belli bir faiz oranını biliyorsun benchmark alırsın. Bütün rasyoları değiştirir o.
Ki Bessent de böyle demişti değil mi? Yani ben işte biz dolar endeksi işte diğer enstrümanlar değil, biz 10 yıllıklar üzerindeki seyre bakarız diye.
Aynen oraya konsantre. Aynen iyi bir temel analizcinin de research bölümünde çalışan, globalde bir de düşünsene S&P temel analizi olarak yorumluyorsun. BofA olsun, Citi olsun, Goldman olsun, JP Morgan olsun. Mutlaka bir faiz oranını benchmark alarak alıyor ve pahalı mı ucuz mu yorumlaması yapabiliyor. Ne demeye başladılar? Bu faiz bu oranlarda oluştukça pahalı. İşte pahalılık zaten grafikte de gösteriyor kendini yukarı yönlü trend olarak. Bu grafik ne bekliyor? ABD ekonomisi vergi indirimleriyle, tarife süreçleriyle ve Fed'in de desteğiyle güçlenecek. Bu güçlenme de bilançolara yansıyıp yeni rekorlara doğru götürecek. Bu bir tez. Peki bu tezin karşıtı ne? Ya istenilen olmaz, enflasyon yükselir, Fed gerektiği kadar ılımlı bir sürece geçemez, şahinliği arttırmak zorunda kalır.
Faiz indirmezse.
Hatta Trump karşıtlığı artarsa ne olacak? O zaman da aşağı yönlü bir baskı. İşte onun belirleneceği bölge tam da şurası 6150, yukarıda 6000 ikinci bölge stop olarak ve tüm ortalamanın kesiştiği, hep söylüyorum, 5650 6000 bandı. 6150 altında kaldıkça kırılmadan problem yok. Yatay piyasa deriz geçeriz. Ama önümüzdeki günlerde FED ve FED sonrası. Ağustos ayı için söylüyorum özellikle ve Temmuz'un kalan kısmı için tabii. Şu bölge kırılırsa her şey yeniden masaya gelir. Ama o bölgeden çok çok uzakta olan bir S&P şimdilik bizi rahatlatıyor. Ama soru işaretleriyle diyelim.